Nikola mektubunda imparatordan Yenişehir civarına asker istedi.
Sultan Mesud'dan gelecek askerlerden bahseder. Şartları denklemek ister. Başka?
Bir Türk kuşatmasına karşı da birçok yardım talep etti. En çok da yağ.
Soysuz.
Nikola'ya gelecek yardımlar bu yolu kullanacak. İkmali kesmek İnegöl'ün gücünü kıracaktır.
Bana Bursa'yı anlat.
Devletine başşehir olsun diye istediğin Bursa. Surların aşılması çok güç. Tedarik hattını engellemek dahi yıllar alır. Birçok köyden beslenir. Zenginliği yüz, belki bin söğüte denk.
Biz de bu yüzden isteriz ya. Elbet bizim yurdumuz olacak. Ama, ama vakti vardır.
İnhisar'ı ele geçirdiğimizde şarktan gelecek bütün yardımları kesmiş olacağız. Geriye sadece garptan geleceklere temkinli ve tedbirli olmak kalıyor.
Akrabanız İmparator Andronikos bu ahvali duysa...
Akrabam İmparator Andronikus sizin bize ne değerli bilgiler getirdiğinizi işitse.
Artalos, İnegöl'ü fethetmeye İnhisar'ı almak yetmez biliriz. Ama kıymetli olan Rogatus'un yerini kim dolduracak? Bilecik'e gelecek yeni tekfur kimin safını tutar dersin?
Birkaç isim konuşuluyor Turgut Bey. Kesinlik kazandığında pusulayla Osman Bey'e ileteceğim.
Sen bilgiyi getireceksin. Ben de askerleri, tüm alpleri yığacağım. Koses ve Turgut Bey de benim yanımda olacaklar. Evvel İnhisar, İnegöl, Bilecik, İznik ve Bursa. Evlatlar yetişecek. Ülküler yeşerecek. Bir düşe, nizam-ı alem davasına bağlı bu millet vakti gelecek. Konstantiniye'yi fethedip orayı da yurt eyleyecek.
Eyvallah.
Refah ve huzur her ahalinin hakkı Osman Bey. En önemlisi de bu topraklarda artık sadece barış hüküm sürecek.
Bu topraklara adaletle hükmedilecek demektir. Cengi kazanmanın yolu her daim istihbarattan geçer. Bunun anahtarı da sendedir Osman Bey.
Fethin anahtarı gönüllerdir. Gerisi sadece vesiledir. Onlar bizi bitirdiğini, parçaladığını düşünür. Ama elhamdülillah daha başlamadık. Gayrı, gayrı fetih vaktidir.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Eyvallah.